Obezite vücuttaki yağ dokusu miktarının artmasıdır. Obezite dünyanın her yerinde çok sık olarak karşımıza çıkmakta ve ne yazık ki sıklığı da gittikçe artmaktadır. Özellikle elektronik ortamının gelişmesi, bilgisayarın kullanıma girmesi ve asansör, ev gereçlerinin hızla gelişmesi sonucu ve fast food beslenme tarzı nedeniyle obezite çocukluk çağında olmak üzere yetişkinlerde de çok sık olarak karşımıza çıkmaktadır. Obezite yağ dokusunun artışıdır demiştik. Ancak özellikle abdominal bölgedeki, yani karın çevresindeki yağ dokusunun birikmesi insülin direnci, diyabet ve hipertansiyonla çok yakın ilişkilidir. Bu nedenle özellikle erkek tipi obezite, elma tipi obezite veya karın çevresindeki yağ dokusunun birikimine mutlaka dikkat edilmelidir. Obezite kelimesi obere'den gelmektedir. Çok yemek yiyen demek Latince. Bu da belki Türkçedeki obur sözcüğüyle de aynı anlama geldiğini söyleyebiliriz. Obezitenin gelişiminde mutlaka yaşam tarzındaki bozukluklar önemli. Ancak tedavisi oldukça zor. Çünkü tedavide mutlaka hayat alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Düzenli egzersiz, düzgün beslenme, sağlıklı beslenme, bitkisel gıdalardan zengin beslenme önemli bir rol oynamaktadır obezite tedavisinde. Bunun yanında ilaç tedavisi de kullanmaktayız. Gittikçe de son zamanlarda gittikçe yaygınlaşan cerrahi tedavide veya bariyatrik cerrahi tedavide çeşitli tarzlarda kullanılmaktadır. Özetleyecek olursak obezite için en önemli önlem sağlıklı beslenme ve düzenli fizik aktivitedir. Bunun dışında cerrahi tedavi ve ilaç tedavisi de ikinci seçenek olarak karşımıza çıkmaktadır.
Sağlıklı günler dileriz. Kent Hastanesi, insana verdiğimiz değere güvenin.